Bu insanlar, bu satanistler, bu tarotçular, bu sabetaylar aynı zamanda terörün de failidir. Bunu bilmiş olun. Hepsini hayvanlarından izini sürebilirsiniz be. Ha? Noktaya yine. Buyur hava noktamıza. Otur orada şimdi. Nasıl başını döndürüyor sanki bir birileri bir şey gönderiyor. Sinyal, sinyal gönderiyor. Öyle sinyali gördüm ben gittim tımarhanede. Şey başlıyordu. Yemek zamanı açıyordular kantini, giriyorduk içeriye oturma. Sonra geliyordu görevli oraya. Bunu onlarca kez gördüm yani. Telefonu her gün yapıyordu. Telefona vuruyordu böyle. Pencereyi açıyordu. Pat içeri dalıyordu. Kediler üç dört tane. Şimdi kayboldu orada, telefonla kurcalayan gitti. Oradaki ormanın çekiminin var, çekimim oraya da nasıl saldırdıkları belli, bütün ağaçlar keldi. Bu parazit şeylerinden orası da kesin kaynıyordu. Kedi, köpek, pislik, sinek, sinek. Hastalara her hastanede, bunlar her hastaneye kapak atmışlar be. Allah, hayvanlarda gördüğüm hareketler kesinlikle doğal değil. Bunlar öğretilmiş şeyler. Bunu böylece bilmiş olun. Her gece tanık oldum, devriye geziyorlar böyle be, evden eve fışkırt. Arabadan arabaya, her arabaya değil, özel ara, sanki seçilmiş arabalara fış da fış, fış da fış. Neden kaza geçirtecekler be? Neden evlere yükleniyorlar bazı ailelere bizdeki gibi? Öyle. Geldiği noktasına hemen kovdum hep çünkü kaşıntı oluyor, toksoplazmalı o kedi be. Allah kahretsin. Aynı öyle kedi gibi hava noktasında tutuyordu köpeğini orada. Köpek gitmeye çalışıyordu, başka yere çekiyordu geri oraya. Böyle bir çirkeflik var mı be? Bunlar hayvanlarına da böyle eziyet ediyor işte. Bulaştırıyor bu şeyleri etrafa salması için. Zavallı hayvanlar da yani. Bokuyla kim bilir neler yaşıyorlar kendi hayatlarında, kendi organlarında, kendi acılarında, kendi kaşıntılarında.
Onu kovdum, bu geldi. Bakın aynı noktada aynı şekilde bakıyor. Neden o nokta be? Tam o nokta. Neden? Bir nedeni var çünkü kaşıntı var. Yine her gelip bize kimyasal asit dayatma izin veriyorlar. Yavaş yavaş hastalama, saldırma. Bazen panjurum kapalı, buraya geliyorlar ve çığlık atıyorlar. Çığlık, biz buradayız diye. Böyle yönetilebiliyor bunlar. Ve bu olaylar özellikle sosyal medyadan bunlar hakkında bir yayın yaptığımdan sonra daha çok oluyor. Ki her gün her gün bunların yaptıkları belli. Kumandalı asker gibi fış da fış, sıç da sıç. Ve o yetmiyor, bir de mesajlarıma cevap olarak. Şuraya bak ya. Demin kovdum bu, değil mi? Bak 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 bak. Ne gönderiyorsun öyle ha? Enerji mi göndereceksin? Ah, bekle orada. Köşelerine yerleşmiş. Kafaya.